Hadi beyler, alıyor muyuz?
Yok.
Beyler alıyor muyuz?
Yok.
Yok yok oğlum, sen de hiçbir oyunu beğenmiyorsun, hep başka istiyorsun ha. Yok. Ee, bu var. Bence bu daha iyi. Bilmiyorum, onu oynamadım da aynısıdır. Hadi go. Beyler. Bırak ortadakini bana. Hop. Ananı avra. Ne oldu kanka? Aynısından bende de var. Bu arada. Tamam mı? Gel gel. Ha? Ananı avradını.
Thunder arkanda bir kişi daha var.
Ağzına.
Güzel.
<laughs> Güzel diyor.
Yat lan aşağı. Beyler iki ve bir bu. Onunun.
O kafa atıyor.
O ne lan?
Kafa atıyor. Ato kafa atıyor Ato.
Oğlum. Bu ne oğlum, adam koşarak vurdu lan. Aa, bırak onu bana. Bırak o soldakini bana, gel. Oğlum saklanma onların arasına. Aynısından ben de ananın... Aa, çok sinirlendim. Beyler biri geliyor. Bırak ben de vurayım.
Oğlum bu adam beni <clears throat>
Bırak ben de vurayım. Bir tane. Bir tane ben de vurayım ya.
Ağzına vurun.
Thunder izliyor. Kim o ya? Kim o ya? O, o şerefsiz hangisi ya? Bırak onu bana yine. Bırak onu bana.
en sağdaki ya.
Soldakini bırak. Yani soldakini bana bırak. Kodu.
Ağzına vur.
Senin ananı avradını.
Hitman parçaladı beni.
Ne oldu kanka?
Arkada izliyor sizi. A- abi arkada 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 abi.
Oğlum hangi arkada? Üç tarafında da adam var.
Hangi arkada?
Birisi saldırmıyor.
Hangi?
Birisi saldırmıyor.
Bırak o soldakini bana. Bırak bırak. Adam koşarak. Beyler tekme yedikten sonra bir şey yapabiliyor muyuz ya?
Valla karşımdaki adam yapıyor da ben yapamıyorum niyeyse.
Ha işte onu soracağım ya. Tekme yedikten sonra ben ne yapmalıyım ya? Kimse almıyor. <laughs>
Çocuğu tekleyerek kesti beni.
Kendi adamına vuruyor.
Kanka bana mı dal sen mi o mu dalacaksınız? Bir karar verin. Ağzına vur. Amına.
Ya bu koşarak vurmak ne ya? He?
Şey ya. E, sende de vardır o.
Ya misiniz?
Shift, shift'le koşuyorsun ya.
Oynayışlara bak ya.
E kafa mı atıyor sonra?
Yok iki ikiledikten sonra
Nasıl iki dedikten sonra?
yani
Ya bu nasıl oynayış? Tiplere bak.
bir süre koştuktan sonra işte o, ortada çizgi çıkıyor ekranın ortasında.
Evet. Harbi mi?
Aynen. Mesela birle koşuyorsun bir de iki ile koşuyorsun gibi daha hızlı gibi.
Sonra ne yapacağım peki? Kafa mı atacağım?
İşte iki ile, iki ile koştuktan sonra sağda çıkıyor hareketin.
Ya sikeceğim, bu- dalga geçiyorlar.
Hmm.
Ama
<laughs>
Ama buradan oraya iki ile koşamazsın. Biraz dolaman lazım.
Ya koşarım koşarım. Ya koşamadım.
ya bak.
Adam hiç fırsat vermiyor ya. Vur ona. Vur ona. O, o.
Ya diğerinden canım azdı ya. Bak bak yerdekine de tekme atıyor oğlum bu orospu çocukları.
<laughs> Dalga geçiyoruz. <laughs>
Ya sikeceğim ya.
Özgür tekmeleye tekmeleye öldürdü. <laughs>
Ya on canım vardı zaten yattım aşağıya. Adam dokuz kili var ya. Hiç ölmemiş.
Hiç gibi oynuyor. Tövbe tövbe. Biraz şey oldu ama.
Hadi go. Bu kim var? yüz bir level. E Thunder yok oyunda.
Hayda.
Ha, Thunder komple mi düştü?
Thunder küstü. Thunder.
Thunder'ın internet internet gitti bu arada ya herhalde.
D C'den de ses çıkmıyor. Tamam biz bu üçünü alırız kardeş.
Aha ne diyor ne diyor?
Ne diyor ben görmüyorum ben görmüyorum.
Diyor ki ananızı diyor şey yapacağız diyor.
Oğlum herif çok uzaktan vuruyor bana ya.
Şunu bir keseyim şunu, şunu bir keseyim.
Elindeki kılıca bak.
Buna koyduklarım iki v bir oynuyorum ya.
Oğlum ben şeyi açamıyorum chat'i ya.
Aha biri geldi bize, biri geldi dur. Ya ananın kimmiş ya?
Elindeki uzun kılıçlı olan menzili koruyor ya.
Çok iyi, çok iyi. Aynen, aynen.
Yaklaştırmıyor.
O ne yapıyor? O nasıl bir vuruş? Oğlum, oğlum bu nasıl vuruyor? Bu savuruyor bu kılıcı. Oğlum kılıcı çok ağır bunun. La bir tane vuruyor, kılıcım şey oldu la, düştü elimden. <laughs>
Uzun kılıçlı sıkıntı ya.
Kanka bir tane vurdu. Ya on, ya on nasıl bir vuruş? Amına koyayım o. O nasıl bir vuruş?
Ben ne yapacağım biliyorum ya ona.
Ya kılıcı böyle vuruyor. Al bu kadar kılıç ya, bu kadar ya. Bu kılıcı böyle nasıl vuruyorsun ya? Benden hızlı bu. La bunun kılıcı da benden hızlı anasını satayım. Baksana. E doşlarım ben de seni ha? Ha? Ne oldu kanka? Ulan çık önümden. Ah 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 doşluyordum. Dur dur dur. Şey yapacaksın, doşlayacaksın kanka. Ula bitti ki ya. Tüh.
Alexander nereye geldin ya? Nereye gittin amına koyayım?
Ulan nasıl dövüşeceğimizi unuttuk. E çözdük, şey bitti. Maç bitti ya.
Kim oğlum bunlar ya? Ya ben chat'i niye açamıyorum ya?
Efsun gel. Enter'a bas oğlum, açılmıyor mu Enter'a basınca?
Yok yok, ayarlardan kapalı. Açıyorum. Ayarları kapatınca geri kapanıyor.
Ha.
Kapatmıyor yani. Şey kaydetmiyor.
Vurdukça geriliyorum.
Ben de alayım o silahı, ben de oynayayım. Aha birebir atıyor bunlar.
Server full.
Abi maç bitmiş ki ya.
Server full diyor lan. Bir dakika, beni tekrar ana menüye attı.
Aa ben tek kaldım.
Ya bu saçma mesela. Lobideyiz. Beni niye atıyor ya?
Ulan Ulan nerede dövüşüyor bunlar? Ha benim çevirmem gereken bir oyun var.
Tamam sen gir.
Onları başka yere baktım oğlum. Lan nerede bu adam? Ananı avradını şimdi var ya. Var ya şimdi keserim seni ha. Gel gel, bizim çocuklara dalıyor musunuz ha? Bizim çocuklara dalıyor musunuz? Ha? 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 Pardon kankam. Ha? Hiç acımam yok. Ananı avradın. Ya adam geriye şey yapıyor ya.
Köpeği olmuşlar ya.
beş yüz yirmi altı level vururken geriye şey yapıyor, kaçıyor. Böyle. Gel gel. Gel o beş yüz beş yüzü bana bırak. Bana bırak o beş yüzü gel. Ananı senin var ya. Abi bir dur. Bir saniye. Ha. beş yüzü alın. Boyut.
Bak bak spam üstüne spam atıyor bak. Oh oh ne güzel soktu. Adam aşağıdan vurdu ya. Ay. Kankam bir çık sen ya. Ben buna şeyden gideyim. Dur arkadan. Şerefsizlik vakti. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Dövüşemiyor musun iki kişiyle? Bak ne yaptım ona bak. Bak.
Oğlum kafasını nasıl aldın lan onun?
Aldım. Amına koyayım. <laughs>
Lan alt tabuğu bir yaptım. <laughs> Elimde kafa var.
Ananın kimmiş ya? Ah. Oğlum bir tane vurun da ölsün lan. Ha? Bir tane vuracaksın ya alt tarafı. Hadi kurtaracağım bunları, kurtaracağım bu iki şey garibanı, dur.
Ya şaka gibi ya herifler bak. İnternetten şeye bakıyorum. Oyunla ilgili yazılanlara.
Bir saniye ah. Ha, ha. Evet.
Bug'lar diye bir yer var. Okuyorum böyle bir kaç tane.
Hı hı.
İşte şey arıyorum yani. Oyuna girerken yaşadığımız sıkıntıları falan arıyorum. Herifin biri şey yazmış bug'lara. Mızraklar çok vuruyor.
<laughs>
Kanka sıkıntı bu mu ya? Hani mızrak mı yani?
Lan mızrak. Lan mızrakları çok vurması mı tek sıkıntı?
Allah Allah.
Neyse. Ah. Beni sapladı adam oraya. O dokuz yüz altmış sekiz level ya.
Baksana zaten uzun sürüyor savaş. Daha kalkanları düşmemiş adamların. Kalkandaki şekle bak adam.
E adam üçe bir şimdi ne yapacak? Ne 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 diyorsun? La şu tipine bak, köpek gibi olmuşsun ya.
Oğlum
Sen oraya git, git oraya git.
kılıcım yok.
Git git oraya git. Beni mi seçtin? Beni mi seçtin ha? Tamam. Beni mi seçtin lan? İt oğlu it ha? Beni mi seçtin? Yanlış adamı seçtin. Amına koduğum ha? Ha geldi beni seçti, ne oldu gördün mü? İt oğlu it.
Aa, iki oldular.
Ha bir dahakine beni şey yapmazsın, seçmezsin Kings. Ananın kiymiş. Ben şunu şuraya... Tamam kanka, paso şey mi atıyorsun? Hadi gel. Adam sadece sadece vurdu böyle. Sadece vurdu ya.
Ya elimdeki silah hızlı olunca öyle yapıyor ya.
Oh ne güzel vurdu lan üstten. Aa şunların savaşını mı izleyeceğiz şimdi?
Ben o adama iki tane vurdum. Ölmesi lazım onun.
Ola can basıyordur onlar, bir şey yapıyordur.
Hı.
O kafayı ben de alacağım, o kafayı. Gel gel senden alacağım ama gel. Ne oldu kanka? Ha geçirdim şeyi. Kılıcı ha? Bırak onu bana, bırak. Bırak onu bana, bırak. Onu bana bırak, onu bana. E, beyler. Hı? Öyle mi artık senin canın kaç? Koduğum senin canın kaç senin? Senin canın kaç? Ulan elli beş bir vurdum, kırk bir vurdum, bir de arada bir tane şey yapmışımdır illaki. Sıkıştırmışımdır yani.
Sağ olun efendim. İyi geceler. İyi geceler size de. Vur kanka. Paso vur. Tamam mı? Paso vur kanka. Yok ya, spam atıyorlar ya. Spam atıyorlar. Deliriyorum ya. Ulan hızı en yüksek silah hangisi lan? Bekle şimdi. Bunların yüksek.
Ay.
Bu. Gel.
Şu bizim diğer adam savaşmıyor bu arada. Bizim ölmemizi bekliyor.
Aynen aynen.
K D A mı kasıyorsun kanka? Bir kere ölmüş. Dört kili var. E tamam. Ben direkt seni öldüreyim o zaman. Nasıl fikir? Lan
Ya almış eline şeyi, kısa şeyi pıt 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 koyuyor ya.
oğlum.
Thunder yok mu ortada ya?
Yok Thunder'ı direkt herhalde elektrik falan
Yok abi. FIFA geçiyorum ben o zaman ya. FIFA oynayayım azıcık da.
çıktın mı direkt?
Yo bitsin öyle şey yapacağım.
Aynen aynen.
Çıkacağım.
Zaten
Oha. E bir vuruşluk şeyi kalmış adamın canı.
zaten işte herifin amacı o ya. Helal kanka, taşıdın bizi.
Neyse.
Tamam ben de çıktım. Ben de